Ya vallahi çok üzgünüz. Yani ben e, mazeretleri çok sevmiyorum. Sonuçta yenildik, evet. Her şeye rağmen yenildik. Üzgünüz yani. Taraftarımızdan da özür dileriz yani. Kazanmak istiyorduk. İkinci yarıya güzel başlamak istiyorduk. Ama bugün sadece takım olarak bence iyi oynadığımızı düşünüyorum. Yani herkes maçı istedi. Kötü gol yedik. Yani kötü iki gol yedik, öyle söyleyeyim. Ee, ama yine de bu maçı kazanabilirdik. Hangisinden başlayacağım bilmiyorum. Tank'ın penaltısı var. Chris'inki penaltı. Ben izlemedim ama penaltı, Chris'inkine penaltı diyorlar. Benim indirdiğim pozisyondaki olana. Sonrasında e, Tank'ın golü var. Paralel bir pas atılıyor. Gol. Arkadan koşuyor. Yani biz içeride direkt baktık. Yani yukarıdaki tenteden de bile çizsen gözüküyor. Çok bariz offside pozisyonu var. Hakemin, yan hakemin vermesi için hakeme yalvarıyoruz. Yani beş saniye sonra veriyor. Ama ne hikmetse VAR'ı bile beklemeden hemen golde çat diye bayrağı kaldırıyor. Sonrasında benle alakalı olan bir tane ceza sahası içindeki pozisyonda beş saniye bekledi. Herkes baksın. beş saniye bekledi. Tamam, benim elime top çarptı. Eyvallah. Çarpmadı demiyorum. İstem, istem dışı çarpan bir el. Ama hakeme anlatmaya çalışıyorum. Ya beş dakika uğraştık VAR'a gitsin diye. Zaten penaltıyı vermeden önce de beş saniye bekledi. beş saniye bekledikten sonra bir anda vahiy geldi galiba. Bir anda penaltı noktasına gitti. Ya kardeşim, eğer sen bunu gidecek VAR'dan izleyeceksen git izle. Ya da penaltıyı vereceksen, el varsa gözünün önünde gördüysen bunu direkt vereceksin. Daha neyi bekliyorsun o zaman? Sonrasında yalvar yakar. Diyorum ki ya sen fuale baktır diyorum. Ele bakma, tamam el var, evet elime değdi. Sonrasında gidiyor VAR'dan iptal oluyor. Ya tamam abi, VAR var da tamam eyvallah da bizdeki bizim attığımız golde niye VAR'ı beklemiyorlar? Ben onu anlamadım yani. Ya bir anda çat. Ya VAR çizgisi nerede abi? Bizim ligimizde VAR çizgisi yok mu? Ya ben bugün çok sinirliyim. Aslında evet, evet. Bu kadar şehitimiz var. Hani futbol konuşmak bir yandan da vicdanen rahatsız ediyor ama yani bu da evet. Bizim koskoca camiamız, yani yatırım yapılmış, dünyanın parası harcanmış takıma. Yani burada emekler var. Yani bir, bir şehir bizden şampiyonluk bekliyor. Ya ben röportajda da sesimi duyurabildiğim kadar ceza yemeden duyurmaya çalıştım ama yani yani kimse yanlış anlamasın. Ben mazerete sığınmıyorum ama takımımıza sahip çıkmamız gerekiyor. Yani bu kararları sosyal medya olsun, yani ne gerekirse yani artık ee, canlı yayınlarda, belli kanallarda kimler varsa bizim bunları onların önüne servis etmemiz gerekiyor. O insanların da Kocaelispor'un nasıl bugün doğrandığını görmesi gerekiyor. Evet. Yani burada burada camiamızın birlik olması gerektiğini düşünüyorum. Tekrar söylüyorum, mazerete sığınmak gibi bir derdimiz yok. Biz bugün yenildik. Ama inşallah haftaya maçımız var. Zaten taraftarımız iki mağlubiyete rağmen bizi devamlı bağrına bastı. Aslında onlar bize karşı güvenini gösterdiler. Bizim onlara yani puanları verip tekrardan e, şampiyonluk yolunda ilerlememiz gerekiyor. O kadar doluyum ki ya bunu maça hakeme diyorum ki hocam beş dakika burada geçti, altı nasıl veriyorsun diyorum ya.
Rakipten yatan oldu. Kendine çarptı top. Bekledi, oynadı. Yani o kadar süre var. E tamam belki golü yine bulamayabiliriz ama abi adaleti sağlayın. Adaleti sağlayın yani.